Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için çok güzel bir türev sorusu seçtim. Soru hem türev alma kurallarını hem de türevin geometrik yorumunu içerdiği için gerçekten çok güzel bir soru. Her zamanki gibi soruya geçmeden önce soruda kullanacağım özellikleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bu sefer birkaç tane özelliğim var arkadaşlar sizinle paylaşmak istediğim. Bir tanesi bileşke fonksiyon türevini nasıl alıyorduk bir ona bakalım. Fx eşittir G'nin n'inci kuvvetinde x olmuş olsun ve bana f'in türevinde x'i sorduğu zaman önce n'i başa çarpım olarak atıyorum. N çarpı g üzeri n eksi bir n'den bir azalttım. Çarpı bir de arkadaşlar içinin türevi, yani gx'in türevinde buraya ne yapmam lazım? Eklemem lazım. Bu benim birinci özelliğim. İkincisi ise arkadaşlar tepe noktalarında türev sıfıra eşittir. Bir fonksiyon çizdik şimdi. Şöyle bir fonksiyon çizdim. Tam şu tepe noktasında diyelim ki a apsisli. Bu da fx fonksiyonu olsun. Tepe noktasında çizdiğiniz teğet x eksenine paralel olduğu için f'in türevinde a sıfıra eşittir. İkinci kuralda gördük arkadaşlar. Üçüncü bilmem gereken kural ise arkadaşlar bana bir fx fonksiyonu verdiği zaman, tanımlı aralıklarda fx fonksiyonu verdiği zaman f'in birinci türevinde x'i sıfır yapan x değerlerine ekstremum noktalarının apsisleri diyorum arkadaşlar. Şimdi üç kuralım vardı. Üçünü de gördüm. Bir tanesi bileşke fonksiyonun türeviydi. İkincisi arkadaşlar tepe noktalarında türev sıfıra eşitti. Üçüncüsü ise ekstremum noktaları birinci türevini sıfır yapan x değerlerine ekstremum noktalarının apsisleri denir dedik. Bunları gördükten sonra soruyu çözebilirim. Grafiği görüyorsunuz zaten. Şekilde fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Hx eşittir f'in karesi x olduğuna göre hx fonksiyonunun ekstremum noktalarının apsisleri toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar ekstremum noktalarını bulmak için ne yapıyordum ben? Birinci türevini sıfıra eşitliyordum. Yani h'ın türevinde x'i sıfır yapan değerlere ihtiyacım var. Öncelikle o zaman h'ın türevini almam lazım. Hx fonksiyonunun türevini almak için f kare x fonksiyonunun türevini almam lazım. O zaman şöyle yaptım. H'ın türevinde x eşittir ikiyi başa çarpım olarak attım. ikiden biraz azalttım, bir oldu. Bir de arkadaşlar f'in türevinde x oldu. Bunun sıfır olması lazım. Arkadaşlar buranın sıfır olması için ya fx sıfır olacak ya da f'in türevinde x sıfır olacak. Şimdi fx fonksiyonunu sıfır yapan değerler x eksenini kestiği noktalardır. Yani eksi dört ve beş noktası. Köklerim iki tanesini buldum. Hemen onları şöyle yazıyorum o zaman. Eksi dört artı beş oldu. Bir de arkadaşlar f'in türevi x de sıfır olabilir. F'in türevi x'in sıfır olduğu yerler neresiydi? Tepe noktalarının apsisleri. Yani şu noktalarda çizilen teğetlerim x eksenine paralel olduğu için bu noktalarda türevlerim de sıfır eşit olur. Yani f'in türevinde üç sıfıra eşittir. Yani x dediğiniz üç olabilir. F'in türevinde bir sıfıra eşittir. X dediğiniz bir olabilir. F'in türevinde eksi iki sıfıra eşittir. X dediğim eksi iki olabilir. Benden arkadaşlar bunların toplamını istememiş miydi? Evet. Eksi dört, eksi altı, eksi beş, sıfır. Toplayınca ne elde etmiş oldum? üç elde etmiş oldum. Arkadaşlar gerçekten hoş bir soru. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.